Vezikoüreteral reflü, V U R dediğimiz geriye idrar kaçağı çok ciddi bir böbrek problemidir. Maalesef bizim ülkemizde böbrek kaybı nedeniyle diyalize giren veya nakil olan hastaların birçoğu da bu sebeple olmaktadır. Oysa vezikoüreteral reflü çocukluk yaş grubunda tanınırsa takibi çok kolay ve çok da kolay tedavi edilen bir hastalıktır. Onun için ileri yaşa tedavi edilmiş olarak aktarmamız lazım. Vezikoüreteral reflü idrar kesesindeki idrarın geriye kaçağıdır. Böbrek genişlemesi yapabilir, idrar yollarında genişleme yapabilir ve en önemlisi enfeksiyonlar yapar. Enfeksiyon tekrarlamasına neden olur. Bir çocukta böbrek genişlemesi var, idrar yolu genişlemesi var ve enfeksiyon varsa o çocuğu mutlaka dikkate alıp geriye idrar kaçağı olup olmadığını mutlaka araştırmamız gerekir. Çünkü ileriki dönemdeki sonuçları bizim için çok daha önemlidir. Bunun sebebi çoğunlukla doğuştan gelen, bazen konjenital, ailesel, e bazen de sekonder sebeplerle de oluşabilir arkadan ama çoğunluğu primer doğuştan gelen konjenital reflülerdir.